Evet, Kayseri yolculuğu o zaman başlasın. Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün Kayseri'deyiz. Ee, zaten videonun başında e, belki bahsetmişimdir, belki de bahsetmemiş de olabilirim. Direkt burada da giriş yapıyor olabilirim. Ee, bugün videomuza geçiş yapalım. Bugün Kayseri'de bildiğiniz gibi yarışma var. Böyle e, Kayseri Ticaret Odası mı? Ee, öyle bir yerdeyiz. Ee, şu anda bu şekilde burada e, işte yerliler falan var. Burada işte tepeliler var. Karışık yani. Ben şimdi arka kameraya geçtiğimde zaten öyle konuşuruz. Güzel bir like ve güzel bir yorum atarsanız hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Sizler için buralara kadar geldim görmeniz için. Ee, hepinize yani iyi seyirler diliyorum. Şimdi arka kameraya geçelim ve sizlere kuşları gösterelim arkadaşlar. Evet, burada e, gördüğünüz gibi yerli cinsinde arkadaşlar. E, işte bu duruşları olsun, kanatları olsun, kuyrukları olsun. Burada birinciyi görüyoruz. Yerli de birinci olan kuş bu şekilde. Bu şekilde e, bunların arkadaşlar bu stüdyo kafes tarzında bu şekilde duruyorlar. İşte pelet yem de atmışlar içine. Hatta çoğu pelet de olabilir. Yok, kabuklu yem de var. Bu şekilde kafeslerin içinde arkadaşlar kuşlar iki üç gün süreyle böyle duruyorlar. Gördüğünüz gibi şöyle gösterelim. Bunlar şimdi yerli, hepsini gösterirsek mahvoluruz. Bu da birinci olmuş gördüğünüz gibi. Ee, mor bir kuş. Buradaki birinci de yine aynı şekilde mor. Böyle bayağı hareketli, cıngıl cıngıl duran bir kuş. Burada ikinci bunlarda. Burada yine bir birinci var. Böyle ben birincileri ve ikincileri göstereyim. Diğerleri de böyle sizler uzaktan görürsünüz. Çünkü yerli olduğu için hani çok bir şeyi yok. Burada bir birincimiz daha var. Çık bakayım aslanım. Evet, gördüğünüz gibi yerlimiz bu şekilde. Hani yarışma dediğimizde sadece işte show jumbolar falan bu şekilde algılamayın. Yani yerlilerde de bu şekilde yarışmalar mevcut. Gördüğünüz gibi bir birincimiz daha var burada. Çık bakalım. on ikinci Anadolu Kupası imiş yarışmamız arkadaşlar. Bu Kayseri'de yapılan yarışma. Şimdi bir de bu taraftan geçelim. Bu taraftan bakalım. Ee, burada yine aynı şekilde böyle bir yerlimiz var. Gördüğünüz gibi. Bu da birinci olmuş. Burada ikincimiz var. Kuşlar artık e, şey yapmışlar, yani ürkmüşler. Yerde falan geziyorlar artık. Bunalmışlar hayvanlar. Yani aslında bu kadar uzun tutulmasalar iyi ama fakat bu şekilde federasyonun uygun gördüğü bu şekilde. Bu çok fazla yerinde durmuyor. Ee, burada yine aynı şekilde doksan puan alan bir birincimiz var. Ee, birinciler arkadaşlar bakın bu doksan bir puan almış. Buradaki gösterdiğim. Buradaki birincimiz kaç puan almış? Buradaki birincimiz doksan iki puan almış. Buradaki birinci doksan bir puan. Şu anda gördüğümüz en yüksek puan doksan iki puanla bu. Buna bakmıştık zaten.
Ee, sonra yine bakalım. Bakalım. Şurada bir birincimiz var. İşte buradaki birincimiz de bu şekilde. Bu da doksan bir puan almış. Evet, burada tepeli var. Gördüğünüz gibi burası da tepelilerin herhalde e, yarışma kreaksiyonu mu denir artık ona. Evet, bir numaralı tepelimiz burada arkadaşlar. Evet, tepesi zaten hayvanın tepesi ve gerdanını gördüğünüz gibi nokta nokta iliksiz işlenmiş gibi. Abdullah Alparslan'mış doksan üç puanlı arkadaşlar. Tepelilerde birinciliği var. Burada yine aynı şekilde bir birincimiz daha var. Bunun da doksan üç puanı var. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra ikincimiz var doksan iki puanla. Bu muhtemelen kafanın arkasından kaybetmiş hafif. <laughs> Paşam ne haber? İşte gördüğünüz gibi yarışmada esas alınan şeyler arkadaşlar, tepeli de buradan örnek alabilirsiniz. İşte gerdanı olsun, duruşu olsun, tepesi olsun. Bu şekilde bir duruş. Burada bir üçüncümüz var. Bakın bunun tepesi falan filan yani birazcık bozuk. Muhtemelen bu buralardan kaybetti. doksan bir puanı var. Bu biraz daha hafif yağlanmış. Burada doksan iki puanla ikincimiz var. Ondan sonra burada bir tane birincimiz var. Gördüğünüz gibi. Bunun şeyi farklı. Ee, beyaz Daniel kanat sarı yüzlüler dahilde yarışmış bu. Birinci olmuş doksan iki puanla arkadaşlar bu kuş. Ondan sonra ondan sonra ondan sonra burada gördüğünüz gibi bir tane Texas var. Bu da Texas'larda birinci olmuş. doksan iki puanla arkadaşlar Texas içinde. Burada bir ikincimiz var gördüğünüz gibi. Bu da Texas'larda ikinci olmuş. doksan bir puanla, bir puanla kaybetmiş. Evet, burada bir e, bayan üretici görüyoruz. Gamze Yıldızhan muhtemelen bayandır yani. Burada da ne yazmışlar? Çekinik parçalılarda, çekinik parçalılarda kuşumuz birinci olmuş doksan puanla. Burada yine bayan üreticimizden seksen dokuz puan almış. Buna birinci, ikinci falan yazmamışlar. Ama ee, bu doksan alıp bu da seksen dokuz aldıysa bu da demek ki sıralamada var. Yani öyle bir kuş. Ondan sonra burada birincilik vermişler arkadaşlar. Temiz kanat. Ee, temiz kanat parçalılar. Avrupa ve temiz kanatlar demiş. Burada da Rahmi Bilgiç abimiz mi artık arkadaşımız mı bilmiyorum. Bu da burada arkadaşlar birinciliğini kazanmış. Yani kuşların bu şekilde gördüğünüz gibi bayağı uzun, bayağı da büyük bir stand bu. Bu şekilde bayağı bir büyük. Ben böyle birincilikleri, ikincilikleri falan gösteriyorum sizlere.
Burada Hasan Reis'imiz var. Oğlu Yağız var. Durmuş abimiz geziyor standları arkada yine. Buranın bir de arkasında da yine kuş var. Ben size uzun uzun göstereceğim. Sizler de böyle izleyebilirsiniz. Evet, burada da arkadaşlar e, Rainbow türevi kuşların yarışması olmuş. Rainbow'da bir tane birinci bulalım size. Rainbow birincisini bulalım. Evet, Rainbow birincisini buldum. Evet. Rainbow birincimiz burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz bir renk geçişi zaten. Rainbow'da bu şekilde bir birincilik almış. Ee, burada da bir tane Rainbow'umuz var. Bu Rainbow'un puanını merak ettim. seksen sekiz puan. Bu tarz bir Rainbow'da bende vardı. Ee, ama biz e, hani yarışma falan o tarz şeylere katılmak en azından bizim için doğru olmaz. Yani e, ben o şekilde düşünüyorum. Yani etik olmayacağını düşünüyorum. Ama belki ileride işte show jumbo vesaire e, bir şeyler yapabiliriz. <laughs> Yağız'ı show jumbo oldu. E, ondan sonra evet, sarı gözlerde puanı yazmıyor nedense. Bir puan almamış herhalde. Ne demiş? Puanlanamaz, ötmedi demiş. Anladım. Demek ki ötmeyeni puanlamıyorlar arkadaşlar burada. Evet. Birincimizi şöyle görelim arkadaşlar. Ee, hop. Az bir kalk bakayım. Evet. Bu şekilde de arkadaşlar pullularda birinci. Evet. Bu da buradaki birincimiz. Bir birincimiz de burada var arkadaşlar. Bunlar da kırmızı gözlerden. Kalk bakayım. Ama nasıl görecekler seni? Seni nasıl görecekler? doksan puanla burada birincilik almış arkadaşlar. Kırmızı gözlerde yine aynı şekilde burada bir ikinciliğimiz var. Kuşumuz da bu şekilde ikinciliğini almış. Ondan sonra ondan sonra bir de şeye geçelim. Ee, arka tarafa doğru geçelim. Bakalım. Arka tarafa da bakalım. Ondan sonra yanda zaten kanaryalar falan var. Yani yavaş yavaş e, hani dikkatinizi çeken, çekmeyen ne varsa bakacağız. Bu tarafta yerliler vardı. Şimdi bu tarafa bir bakalım. Evet, burada evet burada değişik hayvanlar var arkadaşlar. Neymiş bu? Streptopelia risoria. Beyaz mutasyonmuş arkadaşlar. Gülen kumru diye geçiyormuş. Üçüncü olmuş gülen kumrumuz. Evet, burada da ikinci yine gülen kumrumuz.
Oo, aslan parçaları, burada da Forpuslar var arkadaşlar. Sizlere yine Forpus birincisini gösterelim. Evet. Forpus birincimiz biraz herhalde stres mi yapmış, ne yapmış? Yoksa bu haldeyken bilmiyorum, Forpus birincisi bu şekilde durmazdı. Aslan yiğidim benim. <laughs> Burada Forpus ikincimiz var. Oo, bunun yüzü falan bir değişik böyle. Yani bunun da tarzı bu demek ki arkadaşlar. Mutasyonu bu. Mutasyonu yazıyorum. Bunlardan anlamıyorum. Mavi seri diğer tüm mutasyonlarda yarışmış. Burada yine aynı şekilde bir Forpus'umuz daha var. Bu da ikinci olmuş. Şöyle arada denk geliyorum. Ee, yani bayan üreticilere de denk geliyorum. Gerçekten bu gurur verici bir şey. Ee, yani bayan üreticilerin de buralarda yarışması, ee, işte bir başarı elde etmesi. Kakariki papağanı bu. Kakariki papağanında da bakalım bu, evet, direkt birinciyi çekmişiz. doksan puan alarak Kakariki papağanın, papağanında birinci olan kuşumuz bu. Evet, burada da bir birincimiz var. Bunlar da arkadaşlar ne diye geçiyormuş? Şarkıcı paraket diye geçiyormuş. Bu da sarı kırmızı Galatasaray'dan dolayı bizler için birinci oldu zaten. Evet, burada da sultan papağanları var. Burada da sultan papağanı birincisini görüyorsunuz. Ee, bu şekilde bir piyet diye geçiyor olması lazım bu kuş arkadaşlar. Evet, bu kuşumuz da birinci. Burada doksan puan almış. Sultan papağanı gerçekten biz bildiğiniz gibi da, e, şey yaptık, sahiplendirmiştik. O yüzden e, hani sultan papağanlarıyla artık çok şeyimiz kalmadı. Evet, burada sultan papağanı albino arkadaşlar. Birincimiz yok, albino değil herhalde bu. Ama gözü kırmızı. Ha, pardon, albino albino. Desenli albino arkadaşlar. Burada da ikincimiz. Zaten e, Hakan Velioğlu birinci, Hakan Velioğlu ikinci. Hakan Velioğlu herhalde, evet, Hakan Velioğlu yine birinci. Hakan Velioğlu arkadaşlar büyük ihtimal abimiz veya kardeşimiz mi tüm kuşlarını zaten getirmiş. Tüm kuşları da puanlanmış yani. Çok fazla bir e, şeyi yok. Gördüğünüz gibi var farklı insanlar ama Hakan Velioğlu abimiz büyük ihtimal Sultan Papağanı üreticisi. Evet, burada da sevdalar, cennetler, mutasyonları burada arkadaşlar. Sevda mutasyonunun birincisi ee, gördüğünüz gibi bunun mutasyonunun ismine ne demişler? Rosey Collis mavisi demiş. Mavi serinin diğer tüm mavi tonları. Evet, kuşumuz gördüğünüz gibi arkadaşlar stres yapmış. Dışkısı çok iyi değil.
Ne haber? Birinci olmuşsun. Sana ne verdiler birinci olduğunda? Hiçbir şey. <laughs> Belki bir daldar hak edersin ya. Evet, burada da sarı kırmızı gördüğünüz gibi arkadaşlar İno cinsinden bir cennet papağanı birincimiz ve ikincimiz arkadaşlar. Ee, bunların yarıştığı, evet, bu mavi serisinde ikinci olmuş. Bu da arkadaşlar İno Lutino cinsinde birinci olmuş. Evet, kuşlarımızı sahiplerini tebrik ediyoruz. Hasan Reis, nasıl, beğendin mi?
Beğendim, birkaç tanesi kaçar diye bekliyorum ya.
<laughs> Burada da sevda mutasyonu birincimiz var. Bu da arkadaşlar yeşillerde deniz yeşili birincisi. He? Var mı? Ayrı mı Japoneslerinki? Evet, Japoneslerimizinki de burada. Evet, Japones arkadaşlar. Japones birincimiz nerede? Japones birincisi yok. Ya farklı bir yerde ya da götürdüler kuşunu. Evet, Japones ikincimize bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tepe ve bunun tabii ki kanatlarına da bakmamız gerekir. Göster bakayım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam güzel bir şekilde. Tabii ki şu anda kuşlar burada birazcık yoruldular, bittiler. Yani alışık olmadıkları yemiyorlar. Alışık olmadıkları suyu içiyorlar. Yani suyun tadını bile bilir bunlar. Hani o yüzden e, kuşların şu anki duruşlarıyla değerlendirme yapmamak lazım. Hakemlerin eline ilk ulaştığı zamanki e, halleri ve hareketleri tabii ki daha önemlidir. Bilginiz olsun. Ondan sonra burada e, bu tarz gördüğünüz gibi kanaryalarımız var. Evet. Evet, Kanarya'da birinci olan kuşumuz da burada. Ben Kanarya'dan anlamadığım için arkadaşlar artık ötümüne mi baktılar, neyine bakıyorlar, ne yapıyorlar bilgim yok. Kanaryacı abilerimiz aşağıya yorum olarak yazabilir. Evet, Japones'in şu Japon'un aynen Japones'in birincisi buradaymış arkadaşlar. Japones'imizin birincisi bir dişi, güzel bir kız gördüğünüz gibi. Burada birinciliği elde etmiş. Şöyle tepeden de bakalım ona. Evet, Japones birincimiz bu şekilde. Hagoromo arkadaşlar, helikopter diye geçer. Ee, ama bizler Japonesler geçeriz bildiğiniz gibi. Çok fazla öyle Hagoromo'ymuş, Magoromo'ymuş öyle şeylerle ben uğraşmam. Burada da tepelilerin yine aynı şekilde şeyleri var galiba. Burada bir birincimiz var. Evet, tepesi bakın arkadaşlar, direkt net. Böyle tık diye oturmuş. Bir de güzel de bir mutasyona bir tepe oturtturmuşlar. Ee, muhtemelen birinciliği de öyle almışlar. Gördüğünüz gibi.
Yani bayağı bir şey var. Bayağı bir kuş var. Her yer kuş. Bir öncekinde şey yoktu hatırlarsanız. Yani muhabbet kuşu yoktu. Horozlar, tavuklar falan vardı. Burada muhabbetlerimiz de var. Bu da kaçmaya yer arıyor şu anda. Böyle bir kaçsa gidecek. <laughs> Ama kimse kaçamıyor. Burada da e, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde gerçekten e, yani bunlar bayağı bir şeydir. Güzel bir mutasyon. Bunlar kırmızı göz e, ama ve lakin bu şekilde renkli oluyorlar. Bildiğiniz gibi bizde vardı bunlardan. Gözü bunun kırmızı arkadaşlar. Siz tabii ki kameradan göremiyor olabilirsiniz bunlara. Bunları. Yani renk mutasyon ama albino ve dışın, albino ve lutino dışındaki kırmızı gözlüler diye bir e, sektörde e, yarışıyorlarmış bu kuşlar. Bunlar dediğimiz gibi kırmızı gözlü. Bunlar da arkadaşlar e, ne diye geçiyor? Tüm gri kanat mavileri diye geçiyormuş. Bunlar da gri kanat mavisi. Yani her mutasyonun böyle kendi arasında böyle böyle yarışmaları var. Sizler de böyle T K F'lere, işte derneklere üye olarak bu şekilde böyle yarışmalara girebilirsiniz. İlla ki show jumbo veya bir şey üretmeniz gerekmiyor. Mesela bu tarz bir kuş bende de vardı. Çok eskilerden tabii. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu da mavi çekinik diye geçiyor. Bu da birinci olmuş. doksan üç puanlı arkadaşlar. Kuşumuz da bu şekilde bir mutasyon. Şimdi birçoğunuz diyeceksiniz ki aa işte o mutasyondan bende de vardı. Bu mutasyondan bende de vardı. Birçoğunuzun yazacağına eminim. Çünkü ben de birçoğuna böyle diyorum. Aa bundan bende de vardı. Aa şöyle de vardı. Böyle de vardı. Yani eminim sizler de o şekilde diyeceksinizdir yani. Burada da ee, artık arkadaşlar böyle biraz daha iri güzel kuşlarımızdan. Burada bir üçüncülüğümüz var. Şöyle gösterelim. Ondan sonra burada bir ikincimiz var. Gördüğünüz gibi şu gerdanını, tasmasını gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel dizmiş. Yani yarışma için mutlu, güzel bir şekilde hazırlanmış. İkincimiz var ve birincilerimiz de burada. Evet, birincimiz bu şekilde gördüğünüz gibi bu kuşumuz birinci olmuş arkadaşlar. Şimdi hepiniz birçoğunuz e, ya benim kuş daha güzel işte şöyle böyle falan eminim ki yazacaksınız. E, çünkü ben de aklımdan bazen geçiriyorum. <laughs> Yani bizde de çıkarmış birinci falan diye. Yani ama bu işler nasip. Reis nasıl, beğendin mi süs kuşlarını? Muhabbet kuşlarını?
Yani beğendim ama e, hadi be, hadi canım olmadı yani.
Bizde aynıları var.
Evet, hadi be hadi canım, ben de olmadım nedense.
Maalesef olmadı.
Evet.
Ya olmadı yani.
Ya böyle birkaç cins var ama.
Biz birinci çıkarırmışız reis. Ben ona karar verdim.
Seneye katılalım.
Evet yani bilmiyorum ama herhalde çıkarırmışız gibi duruyor yani. <laughs>
Değişik birkaç kuş cinsi var.
Evet.
Hiç görmedim.
Yani durum bu şekilde. Ben şöyle size gezmeye devam ediyorum. Kafeslerimizi, kuşlarımızı sizlere arkadaşlar bu şekilde puanlarına göre bakın. Ee, yani böyle böyle devam ediyoruz. Burada bir birincimiz daha var. Aslan parçası. Şöyle bir çık da görsünler bakayım. Evet, burada da bir birincimiz var. O da bu şekilde şöyle bir minnak aslan parçası. Oğlum, ne yapıyorsun oğlum? Burada da oğlan çocuğu birinci olmuş. Japones'te de dişi kızımız birinci olmuştu. Burada bir ikinciliğimiz daha var. Şöyle bir çıkaralım. Evet. Ee, Gamze Yıldızhan tekrar buldum. Ee, eğer ki unutmazsam ablamızı veya kardeşimize bir bakacağım kim olduğuna. Çünkü gerçekten hani e, hani mesela üretici olabilir ama böyle hani yarışmalara falan girmesi etmesi gerçekten beni mutlu etti. Çünkü ben özellikle yaşı küçük kardeşlerimizin, e, işte e, bayan arkadaşlarımızın e, yani bu tarz şeylere bir adım atmasını e, gerçekten hani güzel buluyorum. Çünkü bu işi hani çünkü beni yanlış anlamasınlar. Hani güvercinci camiası derler ya böyle hani ya, ya o güvercinci. Aslında o kuşçu dedikleri işte bizi öteledikleri kavram çoğu bu çok eski insanların, çok eski kafalı insanların bu güvercin şeyinden ötürü böyle oluşmuş. Yani ha bu kuşçu. Evet bakın kafayı çıkartmış oradan. Gördüğünüz gibi onu kurtaralım. Evet kendi de kurtuldu. Şöyle telini böyle biraz kapatalım onun. O kaçabilir oradan. Ondan sonra burada bir ikinciliğimiz var. Ben bir tane şu anda dediğim gibi hani Gamze Hanım'a rast geldik. Siz farklı gördünüz mü görmediniz mi ben bilmiyorum. Ben şu anda bir tane gördüm. O da gördüğünüz gibi ikinciliği de almış yani. <clears throat> Helal olsun. Burada da birinciliğimiz var arkadaşlar. Bir tane. Şöyle çık bakayım aslan parçası. Çık bakayım. Çık bakayım. Alo. Evet çıkmıyor. Şöyle bakalım. Şuradan bakalım. Şuradan bakalım. Şu şekilde. Böyle. Şimdi kuşlar dediğimiz gibi birazcık şeyler. Yani ee, hafif artık rahatsızlanmışlar. Bunalmışlar. Çünkü insanlar geliyor gidiyor. Ee, yani sürekli bir şey içindeler. Kargaşa içindeler. O yüzden birazcık şeyler yani bunalmışlar. Hmm.
Ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra. Evet. Reis. Gamze Yıldızhan diye bir hanımefendi var.
üç yüz elli yedi puan almış.
Kayseri'de gökmen.
Ee, çoğu kuşu var evet.
Hı hı.
Bayağı bir yani ikincilikleri var. Birinciliği var mı rast gelmedim ama belki de geldim unuttum. Bir tek de Gamze Hanım'a rast geldim. Yani tabii ki yani.
Bayağı var Kayseri'de.
Yani tebrik etmek lazım.
Şeye de benziyor. Evet.
Sadece üretmek değil, böyle yarışmaları kovalaması da benim bayağı bir hoşuma gitti yani.
Olabilir evet gerçekten.
Gerçekten. Burada
Kayseri resmen o bayan temsil ediyor zaten.
puanlanmamış, yanlış kategoride yanlış yarışmış.
Götürebiliriz o zaman bunu.
Evet, bu yanlış kategoride. Bunu alalım. <laughs> Bunu götürün. <laughs> Al bunu, al bunu. seksen dokuz puan dişimiz almış. Şöyle gösterelim. Reis tanıdık var mı hiç ya? Gördün mü?
Hakan Yılmaz var.
Hakan Yılmaz tanıdım.
O şurada var bir derecesi.
Hakan Yılmaz'ın birinciliği var burada.
Evet. Ben kendi kümesine de gitmiştim.
Şu da Hakan.
Güzel kuşları var.
Allah Allah.
Hı, Mersin'de.
Hiç demedi mi reis? Yani Karadeniz üretime biz bir şeyler ya yani kuş verelim, şöyle yapalım.
Bundan sonra diyecektir Emre.
Buradan tabii bu videodan sonra bence diyecektir Hakan Yılmaz abimiz. <laughs> Sen bu videonun linkini yolla kral.
Yollarım ben.
Evet. Burada da çok güzel.
Bak yan tarafta, sol taraftaki de ona ait.
Aynen güzel.
Evet. Bunun puanı doksan iki. Bunun puanı da seksen dokuz.
Ama bu da
Ee,
Ben şurada bir tane gördüm. Bak e, reis gel.
nerede?
Nerede? Diğer tarafta mı burada mıydı? İkinci ile üçüncü alt Hakan Yılmaz o değil.
Aha, aha Hakan Yılmaz.
Burada.
seksen dokuz puan.
Evet, Hakan Yılmaz'ın bir kuşunu daha bulduk. Evet.
Diğer taraftaydı.
Ali Çeçen'in bayağı.
Kendisi de buralarda olabilir belki reis.
Kendisi Nevşehir demiş. Biraz önce yazdım. Attım resmini. Abi aleykümselam dedi.
Ee, e, bizi kaçırıyor.
Yarın burada oradayım dedi.
Ali Çeçen'in bayağı bir kuşu var.
Bizi videodan bizi videodan artık Hakan abimiz görsün, kuşlarını gördük.
Sağ bir
Burada bir birinciliği daha var reis. Bence ba- bayağı bir birincilik almış. Yani bu bence doyum noktasına ulaşmıştır gibime geliyor.
üç dört tane güzel kuşun da poz vermediği için elemişler.
Ee, bir tane kuş gördüm şurada. Japones.
Hı hı.
Ötmediği için yarışmaya almamışlar.
Hmm.
Demek ki ötmeyi de dikkate alıyorlar yarışmada. Acaba halsiz diye falan mı? Tam çözemedim yani bu ötme işini. Ötmediği için puanlamamışlar reis. Ha oğlum daha demin de öyleydi o. Sokup sokup çıkarıyor onu. <laughs>
Ha- Hakan Yılmaz'a buradan selam.
Evet.
Kendisinden yavru kan değişimi yapalım. Kan alımı yapalım.
Tabii ki. Tabii ki.
Evet, inşallah.
Bence de ben artık ee, bir şeyler olması lazım reis. Değil mi?
Aynen.
<laughs> Şaka yapıyoruz. Tabii ki gönlünden koparsa da hayır demeyiz ama şaka yapıyoruz yani. Ama bir kan değişimi yapabiliriz yani. En kötü şartlarda öyle bir şeyler olabilir yani.
Evet.
Evet.
Seni tanıyor büyük ihtimal arkadaş.
Hmm. Burada Rainbow'lara zaten bakmıştık.
Ama burada dediğim burada bak gel.
Hangisi?
Hakan Yılmaz'dan, bu da Hakan Yılmaz'ın üçüncü olan. Aynı kategoride bence iki.
Evet.
Bence burada üç ikiden iyi. Şimdi Anıl, An, Türk kimse belki bize kızabilir ama bence burada üç ikiden iyi.
Hmm. Ya tabii ki bu iş sonuçta göze hitap ediyor reis.
Bak Hakan Yılmaz'ın burada bir, biri daha var.
Evet. Zaten bu kategoride birinci olmuş reis.
Evet.
Yani Texas'ta birinci olmuş.
Hem, hem biri hem üçte.
Evet, Texas'ta birinci olmuş. Bir tane de Sultan Papağancı var.
Hı.
Neredeyse her kuşunu getirmiş adam.
Hı.
Çoğunda da hep birinci, ikinci, üçüncü kendi olmuş.
Ama yarışmanın eksiği bu. Bundan bir tane gelmiş. Biz de herhangi bir tanesini alıp gelsek ikinciydi kral.
Evet.
Bir de bundan bir tane var hem de daha büyük.
<laughs> Evet. Evet.
Birinci.
Hatta bizde dişisi var değil mi?
Değil mi?
Bayağı iri.
Ama şu an yatıyor
Evet.
Bayağı iyi güvercin.
yumurtada.
Şu an yumurtada yatıyor.
Çiftini de getirseydik.
Yumurtada yatıyor.
Yani. Burada aslında reis şöyle bir şey yapılabilir. Tabii ki bunu kimse yapmasın. Biz şaka yapıyoruz yani. Burada hani sadece ben düşündüm bir komikliği yani. Şimdi adamın yeşil parçalı güzel bir show jumbosu olsa, hani ortalamalarda orada daha iyi bir parçalıyla bunu bir yer değiştirse, değil mi? Hiç kimse bunu anlamaz. <laughs> Ya belki bilezikten çözerler ama tabii ki bunu kimse yapmasın.
Bilezikleri anlarlar belki. <laughs> Evet.
Bu ben böyle videoda şey yapmak istedim yani.
Ya zaten.
Evet, şimdi arkadaşlar biraz ara verelim. Ondan sonra ben videoya devam ederim. Siz güzel bir like ve güzel bir yorum atmayı unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.